Pistte starttaki yerini aldı. Start verildi ve Türkiye Jokey Kulübü Kupası koşusu başladı. Toplu bir çıkış oldu. Orta kulvardan gelen iki numaralı Inspector dışında Doğan Bey, üç numaralı Led Zeppelin öne doğru geldiler. Onlardan üç numaralı Led Zeppelin liderliği alıyor ve farkı dört boya kadar çıkartıyor. iki numaralı Inspector bariyer dibinde ikincilikte. Onun iki buçuk boy gerisinde bir numaralı Doğan Bey var. dört boy kadar geride altı numaralı Senatore. dört boy gerisinde beş numaralı Pan River, iki buçuk boy geride sekiz numaralı Miramis. Daha sonra dört numaralı Nash Bishop ve onun iki boy gerisinde yedi numaralı Anloş sırasıyla iki bin metre start yeri geçildi. üç numaralı Led Zeppelin aradaki farkı iyice açtı. sekiz boya kadar çıkardı. İkincilikte onu iki numaralı Inspector takip ediyor. dört boy kadar gerisinde bir numaralı Doğan Bey var. Onun beş boy gerisinde altı numaralı Senatore, üç boy geride beş numaralı Pan River. Onun üç boy gerisinde sekiz numaralı Miramis. Daha sonra dört numaralı Nash Bishop ve iki buçuk boy geride yedi numaralı Anloş sırasıyla bin dört yüz metre start yerine doğru gidiliyor. Uzak farklı liderliğini üç numaralı Led Zeppelin koruyor. Bariyer dibinde iki numaralı Inspector var yine. iki boy gerisinde bir numaralı Doğan Bey, iki boy geride altı numaralı Senatore, iki buçuk boy gerisinde beş numaralı Pan River. Daha sonra sekiz numaralı Miramis, dört numaralı Nash Bishop ve yedi numaralı Anloş sırasıyla bin iki yüz metre start yeri geçirirken altı yedi boy kadar üç numaralı Led Zeppelin koşunun lideri, iki numaralı Inspector ikincilikte, iki boy gerisinde bir numaralı Doğan Bey, onun dört boy gerisinde altı numaralı Senatore, iki boy kadar gerisinde beş numaralı Pan River, onun iki buçuk boy gerisinde iç kulvarda sekiz numaralı Miramis sağrısında, orta kulvarda dört numaralı Nash Bishop ve yedi numaralı Anloş sırasıyla son sekiz yüz metreye doğru geliyor. Farklar azaldı. üç numaralı Led Zeppelin önde. Aradaki fark bir buçuk boy kadar. iki numaralı Inspector onu yakalıyor. iki boy gerisinde. Üçüncülükte yine bir numaralı Doğan Bey var. Onun iki boy gerisinde beş numaralı Pan River. Yarım boy geride iç kulvarda beş numaralı altı numaralı Senatore, daha sonra sekiz numaralı Miramis sırasıyla viraj dönülürken iki numaralı Inspector liderliği aldı iç kulvarda. üç numaralı Led Zeppelin ikincilikte kaldı. bir numaralı Doğan Bey'in dışarıdan beş numaralı Pan River'ın atakları var. Son dört yüz metreye doğru Inspector farkı bir buçuk boya kadar çıkar dış kulvardan. beş numaralı Pan River içeriden de Miramis atak yapıyor. Son üç yüz metreye gelirken Inspector önde içeriden. sekiz numaralı Miramis atak yaptı dış kulvardan da beş numaralı Pan River'ın atakları var iç kulvardan gelen sekiz numaralı Miramis liderliği aldı dış kulvardan Pan River atak yapıyor içeride. Miramis önde, dış kulvardan Pan River geliyor. İç kulvarda Miramis önde, dışarıdan Pan River geliyor. beş numaralı Pan River. Miramis mücadelesi potada sonuçlandı. iki numaralı Inspector üçüncü, bir numaralı Doğan Bey dördüncü oldu. sekiz numaralı Miramis ve beş numaralı Pan River arasındaki birinciliği varış hakemleri belirleyecek.